Ekonomiyi konuşuyoruz biz. Yoruma dayalı. Vatandaş nasıl görüyor gidişatı? Memnun mu değil mi? Bunu tartışıyoruz.
Ben asgari ücretli çalışanım. Yani tabii ekonominin e, gidişatını iyi görmüyorum ama ciddi bir muhalefet problemi var. Yani iktidarın karşısında alternatif oluşturamayan, iktidara karşı herhangi bir proje üretemeyen, kendi içerisinde bölünmüş, parçalanmış bir muhalefet ve şu an hayal kırıklığına uğrayan biz sandığa giden seçmen. on dört Mayıs ve ondan sonraki yaşanan süreç. Ya ben bugün Sayın Erdoğan'ın neden seçim kazandığını şaşırmıyorum. Tesadüf de görmüyorum. Siz yirmi bir yıldır bir bu ülkeyi yönetmiş bir güçlü bir lidere karşı kendi içinizde eğer hala bu ekonomik tabloda bir lider çıkartamıyorsanız, bir proje üretemiyorsanız, bir somut bir ilki ortaya koyamıyorsanız, işte DEM Parti ile görüşmüş, görüşmemiş, onunla görüşmüş, bununla görüşmemiş gibi tartışmaların içerisine itiliyorsanız zaten sizin bu ülkeyi yönetmeye bir talip olma gibi düşünceniz yok.
Yani şöyle diyebilir miyiz? yirmi iki yıllık AK Parti iktidarı AK Parti'nin başarısı değil, muhalefetin başarısızlığı diyebilir miyiz?
AK Parti'nin başarısı olduğu kadar muhalefetin de buna katkı sunduğunu düşünüyorum. Sonuçta iktidara ben hiçbir şey yapmadı diyemem. Özellikle iki bin iki iki bin dokuz yılları arasındaki yedi yıllık dönemini baz aldığımda yatırımların en güçlü olduğu dönemdir. O zaman Sayın Erdoğan'ın ilk hükümet kurduğu dönemdeki kadroya bakın. Ekonominin başındaki kadroya bakalım. Bugün hiçbirisi yok. Dolayısıyla hiçbir şey yapmamış bir iktidar yirmi bir senedir tek başına ülkeyi yönetemez. Ama bunun karşılığında Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet lideri yüzde yirmi beşin üzerine bir oy artışı yapamayıp, yani sadece sabit kendi kitlesini konsolide edebiliyor. Sayın Meral Akşener altı ay önce beraber kol kola gezdiği, yol arkadaş, kardeşim dediği insanlara altı ay sonra ne değişti de bu kadar ağır ithamlarda bulunuyor? Başarı bir kişi ise başarısız niye bir kişinin? Sayın Kılıçdaroğlu başarısızsa yüzde sıfır nokta beş oy alan bir parti mecliste nasıl milletvekili alabiliyor? Bana göre sadece Kılıçdaroğlu değil, İYİ Parti Genel Başkanı dahil olmak üzere bütün muhalefetin değişmesi gerekirdi.
Çok klasik bir şey soracağım. Şimdi iktidardan memnun değilsiniz. Muhalefetten de başı, memnun değilsiniz. Ne olacak memleketin hali? Çok klasik.
Yani memleketin hali şu an işte sandığa gidip gitmeme konusunda tereddüt yaşıyoruz. Belediye başkanı adaylarının belirlenme süreçleri, yani özellikle Antalya dahil olmak üzere birçok birçok büyük şehirde sıkıntı var. Ama e, bu seçimlerin dengesini ben hizmetlerden çok yine ideolojik temelde olacağını düşünüyorum. İktidar Partisi'nin adayı burada evet genç, güçlü bir aday. Benim de sempatiyle, se-, sempati duyduğum bir isim, şahsına sempati duyduğum bir isim ama ekonomik etkenler yerel seçimlerde genelde seçmenimizin daha çok tepki verdiği seçimler oluyor. Bunu geçmişte rahmetli Özal'ın iktidar olduğu seçimden bir sene sonraki yerel seçimlerde de görebilirsiniz. Tabii burada büyüklerim var, onlar daha iyi bilir de. Ama ben yerel seçimlerde biraz daha tepki oylarının, yani ekonomiden dolayı sonuçta iktidar değişmeyeceği için tepki oylarının işin rengini belirleyeceğini düşünüyorum. DEM Parti'nin İstanbul'da aday çıkarmasında benim için bir önemli bir tarafı yok.
Yani Ekrem Bey'in bir iki puanla işi önde götürdüğünü düşünüyorum. Tabii sonuçta ne olur bilemem. Yani tahmin, öngörüm bu. Doğma büyüme Bollu'yum. Benim şu an memleketimde Tanju Bey var. Şu an Tanju Bey İktidar Partisi'nin kalesinde ki bir muhtemelen ikinci dönemi olacak. Bolu halkı da memnun. Demek ki e, siz doğru adayı, doğru kişiyi halkın önüne çıkardığınız takdirde sonuç gelebilir. Yani halka kızmaya gerek yok. Halka kızmaya gerek yok. Yani ekonomik krizden dolayı da ben iktidarı suçlamıyorum. Şundan dolayı suçlamıyorum. Yani siz karşısında ben bir gün muhalefet partisinin ekonomiyle ilgili projelerini duyamadım. Çok cılız yani veya belediye başkan adaylarının Tayyip Bey'e laf yetiştirme dışında, ya sizin Tayyip Bey'le laf dalaşına girmenize gerek yok.
Zayıf kalıyor.
Siz projelerinizi anlatın. Karşınızda sizin yirmi bir yıllık güçlü bir lider var. Sizin nereden zaaflarınızı da çok iyi bilen bir lider var. Dolayısıyla hani ben bu seçimlerin dediğim gibi tepki oylarının belirleyeceğini düşünüyorum. Yani yerel seçimlerdeki adayın profilinden ziyade özellikle emeklilerimizin maaş durumu, asgari ücretin durumu, kiralar. Mesela muhalefetin en çok konuşması gereken şey kira. Yani Antalya'da fahiş kiralar var. Sadece Antalya için geçerli değil, burası turizm bölgesi. Birçok bölgede fahiş kiralar var. Asgari ücret ortalamasında. Bunu kimse konuşmuyor. E bir de insanların şunu söylemek istiyorum. Ee, güvenlik kaygıları var. Yani tencere tava iktidarı değiştirmemesinin sebebi bu. Yani siz ne olursa olsun mecliste Sayın Öcalan diyen bir kişiyi ben muhatap alamam. Bebek katilini savunan bir adamı ben muhatap alamam. Siyaset yapacak kişi mecliste siyasetin doğru yapacak.
C H P'nin yanlışı da bu muydu diyorsun?
E tabii ki bu. Şimdi siz Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyim diyorsunuz. Rahmetli Bülent Ecevit yüzde kırk küsür oyu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda aldı. Evet. Alırken de hiçbir zaman birilerinden pazarlık yapıp, birileriyle işbirliği yapıp, birileriyle oy uğruna Güneydoğu'da benim askerime kurşun sıkan, Mehmetçiğimi katleden, o örgütü terör örgütü diyemeyen insanlarla pazarlık yapamam. Benim Kürt halkıyla bir problemim söz konusu değildir. Tercihlerine de saygı duyarım. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Öcalan'a sayın diyen anlayışla benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Yani neyi konuşacağım yani? Dolayısıyla C H P'nin en büyük hatası bu.
Bu hep dile getiriliyor. C H P'nin yanlışları dile getirilirken AK Parti'nin de zamanında bu tarz şeyleri oldu ya, ama halk da bunun, evet, halk da bunun çok şeyi yok.
Şimdi AK Parti burada algı yönetimini çok güzel, başarılı yürütüyor. Sayın Erdoğan'ın sözlerini incelediğiniz zaman, açılım sürecinden bu zamana kadar başlayan dönemlere baktığınız zaman algı yönetimi, P R yönetiminde çok başarılı bir lider. Ben bunu altını çizerek söylüyorum. Bugün Tayyip Erdoğan'ın karşısında Özgür Bey toy kalıyor, pasif kalıyor. Yani şimdi Tayyip Erdoğan'ın karşısında Ekrem İmamoğlu profili tarzı. Şu an insanlar niye İmamoğlu'nu eş genel başkan gibi görüyor dışarıdan baktığınız zaman? Yani e, güçlü lider arıyor toplum. Yani Erdoğan sonrası için de güçlü lider arıyor.
Hep de dile getiriyor zaten.
E tabii.
Masaya yumruğunu vuran lider.
Yani bugün AK Parti'nin oyuyla Erdoğan oyu arasında çok ciddi fark var. Erdoğan yüzde elli kalıyor, AK Parti yüzde otuz beşlere düşüyor. Demek ki seçmen AK Parti'den memnun değil. Durum onu gösteriyor. Ama karşısında da bir güçlü lider göremediği için o kadar muhalefetin bir araya geldiği Noktalarda yüzde kırk sekizin üstüne çıkamıyor muhalefet. Tabii seçim sürecinde bir takım kirli propagandalar da yürütüldü. Yanlış propagandalar, yani şimdi Kemal Kılıçdaroğlu üzerine yap, yürütülen propagandalar ve maalesef medya gücü burada belirleyici oluyor.
Halkta da bunun karşılığı var galiba.
Halk buna inanıyor. Şimdi sağ seçmen e, konsolide oluyor. Yani çünkü yıllardan beri C H P'nin biraz geçmişindeki politikalardan dolayı sağ seçmenin C H P'ye karşı e, bir önyargısı var. Solun da sağa karşı bir önyargısı var. Yani iki tarafında var ama C H P dediğim gibi biraz daha şunu göremedi. yüzde yirmilik bir milliyetçi bir havuz var Türkiye'de. Bunu biz Zafer Partisi'nden görebilirsiniz, İyi Parti'den görebilirsiniz, Sinan Oğan'dan görebilirsiniz. Yani ben H D P'ye yaklaşacağım derken siz elinize gelebilecek oyların önünü kestiniz. Benim Kürt kardeşlerimden oy almak için H D P'ye ihtiyacım yok. Çünkü bu Antalya'da yaşayan da Kürt kardeşim, Diyarbakır'da yaşayan da Kürt kardeşim. Aynı ekonomik krizde yaşayan Kürt kardeşim.
Pardon. Bu nasıl kardeşlik? Bu nasıl kardeşlik? Sen meclisteki şeyler mecliste kim getirdi onları? Onlar yasalara göre, anayasaya göre e, halkın verdiği oylarına oraya gelmedi mi? Geldi değil mi? E sen on, onların şeyini tanımıyorsan, muhatap tutmuyor, görmüyorsan sen halkı da muhatap görmüyorsun.
Ben onu söylemiyorum.
Onlar kendiliğinde gelmedi.
Kendi görüşe, kendi görüşlerini söyledi abi.
Ben onu söylemiyorum. Ben halkın seçtiği partiyle ilgili benim bir...
Kendi, hayır yani sen şimdi Kürt benim kardeşim de şeyimdir diyorsun da hiç öyle görünmüyor. Sen öyle konuşmuyorsun.
Ben şunu söyledim bakın.
Ne?
Öcalan'a sayın diyeni muhatap almam dedim. İkisi çok farklı cümleler.
Ya ama oraya seçilmiş gel.
Ben seçilmiş milletvekiliyle ilgili bir şey söylemiyorum.
Nasıl geldin?
Seçilmiş partiyle ilgili bir şey söylemiyorum.
Kim diyor? Peki.
Hüdapar'a sayın diyene neden saygı duyuyor?
Peki.
Yani bakın Hüdapar'la ilgili de aynı düşünce içerisindeyim. Yani e, geçmişte Hizbullah'la bağlantısı olmuş bir siyasi hareketi de doğru bulmuyorum. Ben cümlelerimde bakın, ben cümlelerimde H D P'nin seçmenini hedef alan, ona oy veren seçmeni hedef alan en ufak cümle kurmadım.
Hiç.
Öcalan, Öcalan dediğim şahsiyetle, Öcalan dediğim şahsiyet Kürt halkını temsil edemez.
Abi birini şahıs göstererekten ifade vurmadı abi.
O milletvekilleri
Hüdapar.
Tek tek konuşalım mı abi?
seçilmiş.
Tek.
Hüdapar aynı vazifeyi yaptı değil mi? İnsanları diri diri üzerine beton attı. Ona sayın diyene ben de ona saygı duymam diyebilirsin. Diyemiyorsun ama.
Saygı duymuyorum. Bakın cümlelerimde benim
Karşı çıktığım bu. Madem gerçekten Abdullah Öcalan kötü bir insan. Eyvallah. Bebek katili. Ya Hüdapar da aynı. Neden yalnız aldınız?
Hüdap, ben iktidar partisini savunmuyorum. Benim iktidar partisiyle de bir ilişkim yok.
Onu demeni bekliyordum ben senin.
Ben
Ne
Aslında söyledi ama.
bakın benim cümlelerimi siz eksik dinlerseniz,
diyecektim biliyor musun?
Söyledi abi de ya başta yoktun.
siz benim cümlelerimi
Bilmiyorum. Sonradan mı geldin?
Aynı, hayır ben başladı başlayalı dinliyorum. Diyebilirdin, şunu diyebilirdin biliyor musun? Yani bu ortamın endişesini, etik halini kötüye götürüyor. Gençlerimizi kötüye götürüyor. Vatandaşlar yanlış algılıyor. Neden? Kardeşim ikisi de hatalıysa ikisini de savunmayacaksın. Ben Hüdapar'ı da sevmiyorum, Öcalan'ı da sevmiyorum.
bakın benim H D P'ye oy veren seçmenle, H D P'ye oy veren seçmenin tercihleriyle en ufak problemim olamaz.
Ama
O partinin meşruluğunu da tartışmıyorum.
o hepsi bizim canlarımız kardeşim.
O partinin meşruluğunu da tartışmıyorum zaten. Benim cümlem çok açık net.
Okul
Bakın Meclis Selahattin Demirtaş'ı savunabilir, ona saygı duyarım.
Nereye gidiyoruz beraber?
Onun özgürlüğünü isteyebilir, ona saygı duyabilirim. Onun hukuksuzluğunu savunabilir, ona saygı duyabilirim. Ben bununla ilgili bir cümle kurmuyorum. Ben mecliste Sayın Öcalan denilmesinden rahatsızlık duyduğumu ifade ediyorum.
O ayrı bir şey. O kelimeyi duyduğunda rahatsızlanıyorsan Hüdapar'ın adını da...
Tamam, cümlemi şöyle düzelteyim. Cümlemi şu şekilde düzelteyim. Diyarbakır'da Gaffar Okkan'ı Gaffar Okkan'ı katleden bir örgütü savunan Hüdapar'ın da bu mecliste yer almasını doğru bulmuyorum. Bunu net söylüyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum. H D P'nin meşruluğunu tartışmıyorum diyorum. Bakın H D P'nin yer almasını doğru bulmuyorum demiyorum.
Sen oradaki halk ona karar verir. Tamam da oradaki halk karar verir.
Bak güzel kardeşim, ben
Abi bu tartışmadan çıkamayacağız.
Sen nasıl başkasına bir parça sayıyorsun?
yo yo o
O da orada bir hak oraya oraya gönderiyor.
şimdi Türkiye'de şu var.
Ya.
Bak bakın Türkiye'de şu var güzel kardeşim.
Abi ona bir şey demedi.
Hepimiz burada belki sen A'yı tutarsın ben B'yi tutarım. Konumuz bu değil. Konumuz kırmızı çizgi. Türkiye Cumhuriyeti. Bugün otuz altı yıl ceza alan adamı yedi senenin içinde cezaevinden çıkarıyorsun sen ya. Bu adam herkesin üstüne beton atıp gömmedi mi? Neden çıkarttın cezaevinden?
Bunlar zaten ben tartışılmaması gereken şeyler söylemiyorum. Ben bunların hiçbirini doğru bulmuyorum zaten.
Eşit olarak konuşursak toplumda herkes birbirinin kafa yatkın olur.
Burada bir yanlış anlaşılma oldu. Özellikle cümlemde hep Kürt kardeşlerim diyorum. Yani cümlelerim, cümlelerim yanlış söylemek istedim o.
Ha öyle demeyelim. Sayın Öcalan diyene ben de kızarım. O ayrı bir şey. Ama
Şimdi bahsetmediği, anlatmadığı şeylerden yargılıyoruz ama anlattığı şeylerle
Şimdi benim e, cümlelerim doğru anlaşılamadı herhalde. Ben H D P ile muhatap olunmasın, H D P ile görüşülmesin gibi bir cümle kurmadım. Her parti, her parti birbiriyle görüşmelidir.
benim için, bugün benim için Bolu Belediye Başkanı Tanju, bugün C H P bir yana o adam bir yana derim kişi olarak.
Yani ya tabii ki.
Neden? Adam milliyetçi adam. Böyle olacaksın. Ama şimdi Hüdapar beton atsın, insanları gömsün, ona sayın diyene kızmayın. Bugün çocuk katili. Ona da deyin ki insanlar hataları görsün. Kim yapmış, kim neden. Ama işin içine Kürt halkını soktun mu iş kötüye gidiyor.
Yani benim Kürt halkıyla, Kürt halkıyla hiçbir şekilde problemimiz olamaz yani.
Onlar da bizim insan kardeşimiz. Ben alakam yok. Ben Çorumluyum.
Ne güzel abi.
Ben Diyarbakırlıyı da severim, Mardinli'yi de severim, Elazığlı'yı da severim, Çorumlu'yu da severim, Antalyalı'yı da severim. İnsan olan herkesi severim. Ama bugün çıkıp da Hüdapar'ın koluna girip de alkış yaparsan, Öcalan bebek katili dersen, sen de o zaman sen başta yanlışsın. Ben de bunu söylerim.
Hüdapar'ın savunduğu anlayışla da benim bir şeyim olamaz. Bu iktidar partisinin düştüğü hatayı da doğru bulmuyorum. Yanlış. Yani Hüdapar'ın çıkıp mecliste bakın federasyon eyalet sistemi tartışmalı dedi. Ben mesela Sayın Devlet Bahçeli'den bir cümle duymadım. Mecliste federasyon eyalet sistemi tartışmalı dedi Hüdapar. Ya bunu H D P söylediğinde herkes tepki gösteriyor da Hüdapar bunu söylediğinde Sayın Devlet Bahçeli bir şey söylemedi. Ben şimdi haksızlık da yapmam kimseye.
Hepimiz bir fikir birliğine varalım. Erzincan'da geçen bizim bir elan oldu, doğru mu? Kurumlar diyor yargılanacak. Lan Türkiye'de bir kurum yargılanacaksa o da Murat Kurum. Anladın mı? Niye?
Adam imza çocuklar demiş ki bir hafta önceden topraklar kayıyor.
Olaylardan yargılanan var mı acaba?
Buna yapmayalım. Çocuklar, nöbetçi çocuklar dahi imza atmış. Biz buna karşıyız diye. Gidiyor imzalıyor. Belki oraya bile gitmedi. Madem öyleyse sen onu yargıla kardeşim. Yazık değil mi? dokuz tane insanın çoluğu çocuğu var, ailesi var. Neden onu yargılamıyorsun? Murat Kurum geçen sene Manavgat yandı, doğru mu? Gidin bir bakın ya. AK Partili dışında bir tane insanın evi var mı orada ya? Gidin o yanan yere. Bir tane metre boş yer yok. Türkiye'yi ne yaptılar? Bak güzel kardeşim, hepimiz aydın olalım. Ben C H P'yi de tamam C H P'li olabilirim, nalet olsun istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Bana insan lazım. Bana burayı kim yönetir o lazım. Bugün benim için Muhittin Böcek olan kadar Uysal olsun daha iyi tutarım.
Kaygılarımız ortak aslında abi.
Anladın mı?
Aynı şeyleri söylüyoruz. Çok farklı bir şey söylemiyoruz abi.
Ha. Evet işte
Aynı şeyi tartışıyoruz.
Ben aynı şeyi söylüyoruz aslında.
bak güzel kardeşim, benim dediğimi sen yine yanlış anlama. Ben neden diyorum biliyor musun? Toplumun atmosferi, bir cahil çocuk kulağına giden bir kelimeyi başka yerde değişik anlatabiliyor yani, anladın mı? Sen az önce diyeydin ki Hüdapar da aynı konumda, ona da diyeni diyeydin, o çocuğun kafasına belki Abdullah Öcalan değişiyor.
Şunu söyledim.
Ha.
Siyasi ortam bu kadar gergin. İşte az önce bahsettiğim siyasi
Hayır şimdi yok yok.
Gerilmez.
Şunu söyledim ben.
Burada kavga da oluyor, dövüş de oluyor.
Yok yok. Tabii ben şunu ama ama şunu söyledim.
Herkes abi kardeş bu.
Ben H D P'nin meclisten atılması gerektiğini söylemedim. H D P'nin muhatap alınmaması gerektiğini söylemedim.
Onu kimse atamaz.
Geçmişte bu hatalar yapıldı. Geçmişte geçmişte bu hatalar yapıldı.
Kimse atamaz. Benim nasıl C H P başa gelmiş milletvekili varsa onu da seven insanlar var, oy vermiştir meclise.
Benim sadece cümle kurduğum... Ya abi şimdi benim cümlelerimde böyle bir cümle yok.
Abi bak abi yanlış anlıyorsun. Abi yanlış anlıyorsun.
Siz benim cümlelerimi, benim cümlelerimi, benim cümlelerimi
Savunmuyor zaten, öyle bir şey olmaz.
Atılsın demedi.
ben öyle bir cümle kurmadım ki. Dayıcığım öyle bir cümle kurmadım. Benim dediğim cümle dedim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Öcalan'a sayın diyen bir şahsı muhatap almak istemiyorum dedim.
Şimdi de orada Öcalan, Ömer Öcalan'a fark eder.
Ben onu muhatap almak istemiyorum dedim. Ben H D P'lileri muhatap almak istemiyorum demedim. H D P'ye oy veren seçmeni ben...
Seçmen olarak bizim onu konuşmamız da yanlış.
Ben ben iradem ben ona veririm. Sen ona vermiyorsun ki.
Abi konuşacaksan bir yaklaş.
Benim Öcalan'la...
H D P'le hani milletvekili tamam birdir.
Abi ben Öcalan söyle Öcalan Öcalan'dan bahsediyorum,
Hiçbir ayrımı yok.
Abi konuşacaksan yaklaş, konuşmayacaksan bölme rica ediyorum.
siz H D P'den bahsediyorsunuz.
Bak kamera çekemiyor.
Şimdi sana bir şey diyeyim. Türkiye'de bak güzel kardeşim.
Ben bir şey soracağım, pardon.
Buyur.
Abdullah Öcalan anayasamıza göre bir terör örgütü lideri midir? Ben peki ben terör örgütü liderine sayın diyen bir insanı niye savunacağım?
Peki DEM Parti'yi niye demedin bunu? Ha, Hüdapar'ı niye demedin?
Artık Gaffar'a da aynısını söylüyorum. Hizbullah bir terör örgütü müdür?
Evet.
Gaffar Okkan'ı katleden terör örgütünün savunan bir siyasi partiyi bu mecliste bulundurmanın neyini savunacağım?
Lideri neden koluna aldığında alkışladın?
Ben hiçbirini savunmam. Aynı aynı şeyi ona da söylüyorum.
Peki onların oraya neden çıktığını biliyor musun? Abdullah Öcalan ne mezun olduğunu biliyor musun?
Ne oldu biliyorum. Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu. Geçmişteki olaylarla ilgili bir şey söylemiyorum.
Peki o çocuğu oraya, bak çocuk da demiyorum ha, sevdiğimden demiyorum. Sadece hak olarak konuşuyorum. Ben Abdullah Öcalan'ı bitim kadar sevmem, o ayrı bir şey. Ama bugün senin konuştuğun, benim konuştuğum yanlış bir kelime şurada bir tane Kürt halkının ciğerine dokunur. Neden? Sevdiği insandır. Ha, Öcalan'ı sevmek konum değil.
Bugün mesela Türkiye'de olan olaylara bakalım. Yönlendirmeye bakalım. Muhsin Yazıcıoğlu'yu kim öldürdü?
O tartışmalı bir konu. O konuyu çok şu an elimde bilgi olmadan bir şey söyleyemem.
Ya gücü yetmedi, Selahattin Demirtaş'ı içeri attı işte. Şey de aynı oldu.
Benim cümlemde bir şey mi var?
Neydi o? Ne uzandı? Cem Uzan.
Ben mi anlatamıyorum?
Ben abi aslında aynı şeyi konuşuyoruz ama bir türlü
Evet.
Benim Kürt halkı ile bir problemim olamaz dedim.
tartışmıyoruz.
Oy verdiği siyasi partiyle problemim
Diyorum ki savunurken iki eşit savunalım. Nasıl? Sen az önce dedin ki terör örgütüne bak anlamadın güzel kardeşim.
tepki göstermem niye rahatsız ediyor? Ben onu anlamadım.
Ben toplumun için söylüyorum. Sen diyorsun ki çocuk katiline Sayın Öcalan diyene muhatap olmam diyorsun. Peki Hüdapar'ı niye söylemiyorsunuz ya?
Hüdapar'ı niye söylemiyoruz? Aynı şeyleri konuşuyoruz. Gene başa dönüyoruz.
İçinizde geziyor, milletvekiliyle çıktı
Söylemişim, onu
Abi eksik söylemiş
alkışlıyor.
da söyledim zaten diyorum.
tamamladı ama.
Aynı aynı şeyi onun için de savunuyorum diyorum.
Eksik söylemiş tamamladı abi. Bitti yani. Tamamladı arkadaş.
Yani ben bugün Kürt halkının tercihlerine, taleplerine karşı olduğumu söylemiyorum ki.
Şunu da söyleyebilirim. Şunu da söyleyebilirim. Eğer Kürtler olmasın, bu Afganlar, Suriyeliler bir gecede bizi kaldırır. Bunu da kafanıza sokun.
Kürtler bu ülkenin asli vatandaşıdır, birinci, birinci vatandaşıdır, bu ülkenin kurucu vatandaşlarıdır.
Bak eğer olmasınlar yemin ediyorum bizi, hepimizi sürerler.
Şimdi bizim bizim kardeşlerimizle, bizim
Niye sürerler biliyor musun?
Özellikle mültecilerden sonra değerleri
kardeşlerimizle
Önce
daha da iyi anlaşıldı galiba.
ben her zaman Kürt kardeşlerimi severim ki.
önce adam gidiyor Diyarbakır'a, Diyarbakır'da bir tane şık var değil mi? Başlarında bir adam var. Adamın yüz bin oyu var ya, beş yüz bin oyu var bir adamın.
Bir oy kitlesi var.
O adamları aldı bu adam. Senin benim oyun fark etmiyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kürt kardeşlerimiz, Kürt kardeşlerimiz, özellikle batıdaki Kürt kardeşlerimiz laikliğin de güvencesi.
Yönetim yandı. Güneydoğu'da askerlik yaptım.
Çünkü çünkü Kürtlerin bu ülkede asli unsuru olduğunu her zaman söylüyorum. Devletin doksanlı yıllarda yapılan hataları, zulümleri, devletin asimilasyon politikalarını bu ülkede benim en çok sevdiğim sanatçılardan birisidir Ahmet Kaya. Çatalla bıçakla son derece faşist bir şekilde bu ülkeden gönderildiği günleri de ben unutmadım. Ben Ahmet Kaya'nın şarkılarını hala dinlerim. Cem Karaca'nın bu ülkeden sürgün edildiği günleri de biz hepimiz biliyoruz. Bir Kürtçe, Kürt annesinin Türkçe bilmediği için oğlu bir çatışmada şehit oluyor ama anne Türkçesini, Türkçe bilmediği için o anneye nasıl bir gözle bakıldığı günleri de biliyoruz.
Peki Afgan nasıl Türkiye'de kendini savunuyor?
Ya ben bu Türkiye'de zaten bu mülteci, mülteci konusu ayrı bir konu.
Peki bunlara aman veren parti hangisi?
Ona oy veren e, halkın tercihi, tercihine bir şey diyemeyeceğim.
Aman veren. Bak kardeşim, ben elli sekiz, e, ha, elli dokuz yaşına girdim. Ben bu ülkede askerlik yaptım. Ben bu ülkede şundan mekan çalıştırıyorum, vergi veriyorum. Ben bu ülkeye çocuğumu askere gönderdim. Tamam mı? Ben bu T C kimliğini alırken benim atalarım Çanakkale'de bilmem işte şeyde hepsi savaştı. Ya adam valizle kaçıyor geliyor, sınırdan içeri giriyor. Bir bakıyorsun cebinde T C kimliği var ya, hayırdır? Allah mısın ya Tayyip Erdoğan? Sen kimsin? Niye veriyorsun kardeşim?
Türkiye'nin birinci vatandaşıyız diyorlar.
Peki tamam, bizim yabancı ülkelerde insanımız yok mu?
Birinci vatan.
Var.
Bizim bugün Almanya'da üç milyona yakın insanımız var. Ama bizim insanlarımız neye gitti oraya? Hani bir ara çıkarttılar ya iş için yetmiş dörtlerde götürdüler. Hepsi iş sahibi oldu. Aslan gibi çalışıyor. Akşamdan haberlerde seyrettim. İstanbul'da, İstanbul Aksaray'da tren şey metrobüs durağında kadını yaka paça edenler Suriyeli ya. Polis bile söylemiyor kardeşim. Sen burada bir insanı susturuyorsun, yaka paça götürüyorsun karakola. Ya arkadaşım önce sen hükümetin polisi ol. Ben memurlara da diyorum. Bakın arkadaşlar, bu ülke elden giderse ne Tayyip Erdoğan kurtarır ne C H P kurtarır. Hiç kimse kurtarmaz. Herkes birbirine sahip çıkacak burada.
Neyse.
Ee, son söylediğin şey var ya, katılıyorum abi. Herkes sessiz kalıyor ama herkes işte neden sessiz kalıyor biliyor musun? Herhangi bir şey söylerlerse kendi ekmeklerinden olacaklar. E ben de karşıyım. Ben de seninle aynı şeyleri düşünüyorum bu arada. Ben hani adamların neden böyle yaptığını düşünüyorum. Ee, keşke hiçbiri yapmasa. Ben de memnun değilim hiçbir şeyden. Ama ve lakin
Yüzünden cezaevine girdim burada.
Ne yüzünden abi? Röp- Röportaj yüzünden.
Bu konuşma yüzünden, evet. Arif'e konuşuyordum. İlave T V'ye konuşuyordum, sinirlendim. Beynimi taşırdı. Ya kardeşim, bekçinin görevi nedir? Semtin sükunetini sağlamak, doğru mu? Şimdiki bekçiler ne yapıyor abi? Gencecik çocuklara tekme tokat vuruyor, arama yapıyor, yere yatırıyorlar, kelepçe. Ya senin görevin o değil kardeş. Senin görevin madem gidip de arkadaki bir tane kafe var, İçeri gir altmış tane bekçi sabahlar çayını içiyor, yemeğini yiyor, oturuyor orada. O zaman görevini yapacaksın, gezeceksin sokak sokak.
sorun aslında ne abi biliyor musun? Az önce sizin abiyle yaşadığınız problem. Mesela aynı şeyden bahsediliyor ama farklı farklı şeylerden ve herkes çok gergin. Örneğin,
Yanlış anlaşılma var.
Giriyor ama.
Aslında ben aynı şeyleri söylüyoruz orada.
evet.
Bir problem yok yani.
Örneğin, bir saniye abi, bir saniye abi, bir saniye abi.
Uzatayım sana da abi.
<laughs> Örneğin,
Dayıcım beni, dayıcım beni anladı orada zaten.
Sahibi de olmuyor. Sen hep onun üstüne gidiyorsun.
abi örneğin şöyle bir durum var.
Bir dinleyelim.
Mesela az önce beyefendi de şey konuştunuz ya Hasan abi, e, işte asgari ücret, ev kiraları falan filan. Ya herkesin zaten bir geçim derdi var, buna okeyiz.
Dertlerimiz ortak aslında.
Evet, herkesin derdi ortak. İşte örnek vereyim, e, bir polis memuru diyeyim. Örneğin olsun, gerçekten örnek olarak attım ortaya. Polis memuru olsun, yirmi beş bin lira maaş olsun. on beş bin lira burada ev, kir- ev kirası verse on bin lirası kalacak. on bin lirayla. Ya tamam, altmış binse o onu kayırdıklarıyla alakalı. Neyse, benim kastım buradaki meslek değil. Benim derdim meslekleriyle değil. Aldıkları parayla, yani örnek vereyim yirmi bin liralık bir gelirin olsun. on beş bin lira ev kirası vereceksin. E çoluğun çocuğunun masrafı var, beş bin lira kaldı zaten sana. Yani zaten işten atıldığın anda, örneğin abi ben o şey yayıncılık yapıyorum artı oyuncuyum. Yani burada konuşmam şu an. Bütün yazımı seninle geçirdim. <laughs> Evet.
<laughs> İzledim yayınları.
Bütün yayınlarımda sen varsın.
Twitch'te kapandı bu arada, geçmiş olsun.
Sorma abi, bu, bu çok bu çok muzdara, biz burada ekmek paramız gitti. Ya örneğin şurada söyleyeceğim bir şey, hatta Exota abi.
Neydi adı?
E X O T T A. Teşekkür ederim. Ee, Exota kanalında mesela örneğin abi. Ben Hasan abi izliyorum ama rahat rahat yorum yapamıyorum.
Bak rahat rahat yorum yapamıyorum ki yurt dışı kanalının bir aslında Amazon'un destek verdiği Amerika şirketinin bir kanalı. Türkiye için yayın izni var. Bak iki yorum yaptık, iki bir şey yaptık, tak kanal kapandı örneğin. Anladın mı? O yüzden herhangi bir yorumda bulunduğumuz anda çat diye ya senin durumuna düşüyoruz, işte bizi alıyorlar götürüyorlar ya da işte ekmek paramdan oldum mesela şu an ben. Onun gibi bir durum. Ee, tamam bazı kesimler var çok ciddi paralar kazanıyor. Artık zaten Türkiye tamamen şeye evrildi. Fakir daha fakir, zengin daha zengin ve fakirler kısmı dediğim gibi ya da sosyal sınıf olarak alt sınıf tabaka insanlar ya da bizim gibi diyeyim orta gelirli insanlar herhangi bir hamle yaparken çok fazla şey düşünmek zorunda. Çocuğun geleceğini, eve gidecek ekmeği, işte ne bileyim evdeki ısıtıcıyı açıp açmamaya kadar konuşurken korkuyorlar. Aslında bu Türkiye'de en önce düşünce özgürlüğü gitti. Siz benden daha yaşça büyüksünüz. Mesela otuz ikinci gün diye bir şey vardı değil mi daha önce? Herkesin çıkıp çatır çatır konuşabildiği bir programdı. Bir kişi çıksın şimdi çatır çatır konuşsun, neler gelir başına hep beraber oturup izleriz. Yani güncel sorunlar aslında bana göre buralardan başlıyor yani. Ee, şey kısmında da
Bir tane güncel sorunu var. Ne biliyor musun? Eğitim, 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 eğitim.
geçen yılki araştırmalarda yüzde bir oranında Türkiye'nin eğitim oranı düşmüş.
Eğitimi, eğitim,
Abi yüzde bir eğitim oranı düşmek ne demek ya?
eğitim yükselirse ben sana şunu söyleyeceğim.
Ne demek?
Türkiye'de mevcut sistemi kollayan insanların yüzde yetmişi, yüzde sekseni emekliler değil mi? Emeklilere layık görülen maaş on bir bin lira. Hadi bakayım bana Antalya'da on bir bin liraya bir tane ev bul. Ama bak en çok destekleyenler emekliler. Mevcut sistemi. Başka hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Sadece, sadece sabrediyorum. Bu ülkede şu andaki mevcut elli yaşın üstü tamamen ölmediği sürece hiçbir şeye kavuşmayacağız. Ya adam sana diyor ki al on bir bin lira, on bir bin liraya ev yok. Kurtulmamız için sadece bir altmış sene falan sabredeceğiz. Tamam mı? Şu mevcut insanlar yani ölmesi lazım. Ondan sonrakilerden de çok umudum yok. Ama var ya öncelikle yok olmamız lazım.
Gibi ama aslında olay
Ya
aslında olay abi bana göre eğitim sistemindeki olay.
on yedi bin lira asgari ücret. Şu anda o fiyata ev yok. Ev yok ya, bu kadar basit söylüyorum ya.
Emekli e, asgari ücretin daha fazlasını alıyordu.
Eskiden.
Bu kadar.
Yani normalde şu an yirmi üç bin yedi yüz lira olması lazım. Emekli maaşı. Eskiye göre hesaplarsan.
Abi memurum, tamam mı? Sırf kafam kırık diye emekliye ayrıldım çok şükür. Niye biliyor musun? İstanbul'da benim memurluk yapmamı bekliyorlar. Ev kiram ne kadardı biliyor musun? otuz iki bin lira. Beşiktaş'ta görev yapıyordum.
otuz iki bin lira ev kiram var. kırk dört bin üç yüz yirmi lira maaşım var. Düşünebiliyor musun? Hadi.
Bence bu şartlarda İstanbul'da yaşamaya çalışanın kafası kırıktır haber abi.
Dostum, Maliye Bakanlığı'nda, nüfus vatandaşlık işlerinde, tapuda, şurada burada İstanbul'da memur kalmadı. Hepsi istifa dilekçesini verip çıkıp gidiyor. Çünkü hiçbiri o aldıkları otuz üç bin lirayla İstanbul'da geçinecek adam da yani şöyle iki tane top olması lazım. <laughs> otuz üç bin lirayla İstanbul'da nereye geçiniyor ya? Otobüse biniyoruz, otobüse. on sekiz bin lira. Antalya'da, İstanbul'da yirmi iki bin lira. Hadi bakayım. Hadi, hadi geçin. Gel. Yiyorsa geçin. <laughs> Yani. Kolay gelsin.
Kal.
Kanka ekleyeceğim bir şey var mı? Twitch kapandı bu arada. Ne yapıyorsun şimdi? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Abi yani sadece mesleğim Twitch'te zaten. Aynı zamanda oyuncuyum, artı mimarlık okuyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Beni anladı. Ben bir Türk kardeşimin evinin anahtarını teslim eder, kapıdan çıkar giderim.
Normalde bitmesi lazımdı abi de dondurdum iki üç yıl. Set kısımları birazcık çok olunca biraz dondurmak zorunda kaldığım bir dönem oldu.
O kadar ben Kürt, Türk kardeşlerimi severim.
Normalde bitmesi lazımdı.
Benim başımın üstünde her birinde yeri vardır.
Twitch kısmı için abi e, yüksek ihtimalle açılır diye düşünüyoruz.
Ha?
En azından biz.
Sen anladın benim dayıcığım.
Çünkü Kick yüzünden kapandı.
Sen beni anladın dayıcığım.
Yani Kick'in e, sahibi zaten illegal bir e, iş yapıyordu.
Hatta özellikle Ah- Ahmet Bey örneğini bilerek verdim.
E, Kick'in ka- kapanmasını çok da e, anormal karşılamadım açık söylemek gerekirse.
Merkez.
Kapanma mantığı yasa dışı yollarla para gönderildi, para aklandığı diye söyleniyor ama.
Ya abi Kick'te neler dönebilir? Yani Kick mesela şimdi her gelirimizi söylemeyeyim burada nasıl kazandığımız ama Kick neredeyse kazanılan miktarın hepsini veriyor.
Hakaret
Yani çok anormal bu.
Bu ülkeye yazık.
Çok anormaldi yani ve çok fazla serbestlik vardı.
Bu ülkeye yazık.
Örneğin e, kumar yayınları gibi bir yayın stili var mesela.
otuz senedir bir taraftan asker ölüyor, bir taraftan dağdaki terörist ölüyor.
Türkiye'de yasak platformda Twitch'te ama orada Kick'te açıktı.
Terörist de olsa ben merhamet gösteririm.
Bu kadar esnek olması zaten çok soru işaretiydi. Dedik ki yani bir şey var burada.
Benim kızdı Öcalan olayı.
Hani e, çok yüksek miktarda kazanan yayıncılar geçti.
Senin muhatabın Selahattin Demirtaş. Ben Selahattin Demirtaş'ı
Emorat gibi.
Jaho da mı en son oraya geçmişti? Yanlış mı?
Jahrein geçti mi çok bilmiyorum ama Hype geçti. Ee, Çağrı abi geçti.
ölür zaten öyle.
Tuğkan abi geçmeyecekti en son.
Oluyor zaten.
Yani bana da sordular ve ben de yok teşekkür ederim dedim.
Öyle zaten olay
Ben almayayım dedim.
Şey değil mi? Aynı mantıkla düşünürseniz bugün YouTube'da canlı yayında da bağış sistemi var.
Evet.
Oranın bile kapan kapanabilir yani. Aynı mantıkla çünkü.
Tabii ki de kapanabilir ama YouTube'un kurallarını ya sen daha iyi biliyorsun mesela. YouTube'un kural sistemi e, sert, sınırlayıcı.
Adam ne yapmış yani? Birini mi öldürmüş, birini mi katletmiş yani? Ne yapmış yani?
Aynı zamanda Twitch'te de sınırlayıcı şeyler var ama Kick'te yoktu işte o sınırlayıcı şeyler.
Ya bunu söylediğin zaman da suçlu oluyorsun.
Bir şeyde sınırlayıcı şey
Çekilen görüntü bile yayınlanabiliyor mu?
Ben o özellikle cümlelerimi seçerek konuştum yani.
olmazsa abi sorun vardır orada yani.
Cümlelerimi özellikle seçerek konuştum yani yanlış anlaşılmasın.
Yani e, sosyal medya platformları için söylüyorum tabii bunu. Öyle bir durum oldu. O yüzden açılır diye düşünüyoruz. Yani Kick kapandı, orada yüksek ihtimal B P T'ye şikayet oldu, bir şeyler oldu, bir incelemeye alındı.
İnsan suçsuz yere yıllardır içeride yani kim olursa olsun.
Kapandı mı açılması lazım abi. <laughs> Vallahi açılması lazım.
Açılsın yani.
Para yok.
Yetkililere sesleniyoruz.
<laughs> Açın bir şekilde açın onu yani.
Teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok abi, ekstradan bir fotoğraf çekilirsem seninle çok memnun olurum.
Ağzına sağlık.